Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bor şekeri yorumlayacağız. Bor şekeri de uzun süredir yorumlamamıştık. Aslında halka arzdan sonra beğendiğimiz şirketler içerisindeydi bor şeker. Biliyorsunuz e, uzun süredir de bir yorum yapmamıştık. Bu sabah bor şekerle alakalı yaptığımız canlı yayında çok fazla soruldu. Bor şekerin e, derinliğini, kademesini gösterin diye. Biz şöyle bir kapanış e, kademelerini attık. Hem e, sabah gösteremedim ben, okuyamadım yorumları. Kusura bakmayın. Hem o arkadaşlardan da özür dilemek için şöyle bir bor şekeri de bir yorumlayalım istedik. Bor şeker tarafında iki yüz altmış bir bin lot alıcılı, bir nokta sekiz milyon lot da satıcılı kapattı. Burada e, yüzde üç nokta otuz sekizlik bir getiri var. E, halka arz fiyatı yirmi altı lira elli dört kuruş, kırk dört altmış sekiz ile kapattı. Yani yüzde altmış sekizlik aslında halka arzdan itibaren yüzde altmış sekizlik bir getiri var. Aslında standartta e, çok daha yüksek olanlar da var. E, daha aşağıda olan da mesela Oba Makarna'nın yüzde yirmi yedi bir getirisi var halka arzdan itibaren. Ama e, Bor Şeker'in yüzde altmış sekiz yine diğerlerine nazaran daha iyi görünüyor. Peki bugün en çok alanlar kim? Bankof almış altı yüz yetmiş üç bin lot, Ziraat dört yüz otuz iki bin lot, Ünlü de yüz yirmi dokuz bin lot almış. Satanlarda en çok kim satmış? Denizbank satmış beş yüz yetmiş iki bin lot, Info dört yüz seksen yedi bin lot, Piramit de yüz doksan bin lot satmış. Bor Şeker'de benim beklentim şuydu. E, bu şirket en iyi çeyreğini son çeyrekte geçiriyor. Şirketin değişik bir finansal e, tablo yayınlama tarihi var. Genelde e, Ocak'tan Mart'a kadar olan dönem, e, düzeltiyorum, Nisan'a kadar o, evet, Ocak ve Mart dönemi onlarda son çeyrek oluyor. Çünkü şeker pancarı ekimi, dikimi ve hasılat, e, bunun satılması, şeker haline getirip satılması bu dönemler itibariyle son çeyreğe daha iyi giriyor şirket. Onu da söyleyelim. Yani benim aslında bor şekerde son çeyrek beklentim çok yüksek. Üçüncü çeyrekte hiç fena gelmemişti. Aslında finansal finansallarını da beğenmiştik şirketin. F K on iki F K çok makul bir seviyede. Pahalı değil gerçekten. Evet, bir Kayseri Şekeri ile kıyasladığımızda pahalı gibi görünüyor. Kayseri Şeker beş F K'larda. Uzun süredir de beş F K'da ama Kayseri Şeker'de bir e, kooperatif mantığı var. Kooperatifler sürekli e, kendi ellerindeki hisseleri kaydileştiriyorlar. Satmak için e, işlem gören statüyü çevirdikleri için orada büyük bir baskı var. Ama e, Bor Şeker'de böyle bir baskı yok. Piyasa defterleri altı yetmiş üç, yani F D F A V E K on bir yetmiş iki. Şöyle bir gıda sektör çarpanına baktığımızda gerçekten çok makul ve e, iyi bir e, çarpanlarla, yani iskontolu çarpanlarla işlem görüyor diyebilirim. E, bu arada elimde de şunu söyleyeyim. Şu anda bor şeker yok. Bor şekeri satmıştım. E, ama tekrardan almayı da düşünüyorum. Yani bor şekerde uzun vadeli olarak yatırım yapmayı düşünüyorum. Şu anda da alım için fırsat kolluyorum. Biraz daha aşağıya gelmesi durumda e, bor şeker almayı gerçekten düşünüyorum. Hani e, gerçekten fiyatlar çok makul. Şu an seviye bile çok makul. E, biz bir bakalım bor şekerin, bakın şurada çarpanlarına bakıyoruz. on iki F K, altı yetmiş üç F D F A V Ö K, e, düzeltiyorum, piyasa defteri değeri on bir F D F A V Ö K. Çarpanlara bakalım. Ortalamaya on beş, dört altmış, on altmış yedi. Yani gerçekten ortalamaya yakın bir seviyede ve ben gerçekten e, bor şekerinde pahalı olmadığını düşünüyorum. Şöyle bir grafiğine baktığımızda bor şekerin grafikte neler anlatıyor bize? Bir de grafik üzerinden yorumlamaya çalışalım. Şirketin aslında çok fazla bir grafiği yok. Daha bunlar yeni halka arz olduğu için grafikte e, yani teknik analiz yapabilecek kadar bir grafiği daha oluşmadı şirketin. O yüzden burada sadece grafiğe bakarak birkaç şey söylemek daha doğru oluyor. E, burada grafiğe bakarak işte e, bir teknik analiz yapmak birazcık daha e, zor e, bor şeker için. En az bir altı yedi ay geçecek ki ondan sonra ancak grafiğini yorumlamak daha kolay olabiliyor. Ama biz yine de grafiğine bakalım. Şurada zirveler var zaten biliyorsunuz elli üç, elli, elli dört zirveleri var. Ondan sonra hızla geri çekildi buraya kadar. Tabi bununla beraber endeks de geri çekildi. Daha sonra ikinci düşüş yeri gördüğünüz gibi burası otuz sekizler. Buradan güç buldu. Burayı destek yaptı. Bu destekle beraber şu anda kırk dörtlere kadar da gelmiş durumda. Evet, alım için kırk T L'nin altını bekliyorum. Onu söyleyelim bir kere. Yine iki parçada almak istiyorum. Birincisi kırk T L'nin altı, ikincisi otuz beş T L'nin altında ikinci alımımı gerçekleştiririm. Ama hissenin buradan destek bulması, özellikle kırk dört liradan destek bulması e, durumunda sanki yine bir elli görülecekmiş gibi görünüyor. E, tabii burada hacimli bir destek bulması lazım ve hissenin de kırk dört liranın altına sarkmaması lazım. Sabah itibariyle e, tabii ki burada bir e, şu anda grafik güzel görünüyor. Şuradaki grafik bir artı yapabilir. Bunu kar satışı olarak da değerlendiren yatırımcılar olabilir. Ama e, ben alım için biraz sabredeceğim. Sabırla bekleyeceğim. kırkın altını kesinlikle beklemeyi düşünüyorum. Yani şöyle otuz sekiz seviyesine tekrar gelmesi durumunda ilk alım yeri, ikinci alım yerimde otuz beşin altı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.